Ne diyor? altı n eksi sekiz bölü n artı üç dizisinin kaç terimi dörtten küçüktür? Güzel. Bunun için biraz yer lazım bize. altı n eksi sekiz bölü n artı üç. Arkadaşlar bunun ne olmasını istiyoruz? dörtten küçük olmasını istiyoruz. Şimdi içler dışlar çarpımı eşitsizliklerde kesinlikle tavsiye etmiyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptınız, eşitsizliği bu tarafa mı bu tarafa mı koyacaksınız? Burada eşitsizliklerde kuralımız neydi arkadaşlar? Sayıyı sol tarafa alıyorum. Her sayının altında gizli bir bir var. Paydayı eşitledim. Burası ne? altı n eksi sekiz bölü n artı üç. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bu eksi hem bunun hem bunun işaretini değiştirir. Çarptım. Eksi dört n eksi on iki. Bu bizim sınav sisteminde hem sekizinci sınıf hem de on ikinci sınıfta kesirlerdeki bu eksi ya çıplak olarak kesirde geliyor ya da bir sorunun içinde geliyor. Tarihimizde en çok soru gelen kısımlardan biri arkadaşlar. Bir şekilde burası geliyor. Burası iki n eksi yirmi bölü n artı üç nedir? sıfır. Buranın kökü nedir? iki n eksi yirmi eşittir sıfır. N nedir burada? on. N artı üç eşittir sıfır. N nedir buradan? Eksi üçtür. Buranın köklerini yazdım. Buranın köklerini yazınca arkadaşlar eksi üçü yazdık. onu yazdık. Bizden ne istiyor? Sıfırdan küçük. Artı artı. Artının artıya bölüm artı. Artı ile başladık. Eksi artı. O zaman n sayımız nedir? Eksi üç ile on arasında. Lakin n en küçük bir olabiliyordu. Dizilerin n'inci terimi, buradaki sayı, biz birinci terimle başlayabiliyorduk. En küçük onun için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bizim dokuz terimimiz dörtten küçükmüş. Yani birinci terimimiz, ikinci terimimiz, üçüncü terimimiz, dokuzuncu terimimiz dörtten küçüktür arkadaşlar.